Meristem dokular, bölünür dokular. Meristem dokuyu oluşturan hücreler, bölünerek yeni hücreler meydana getirebilme yeteneğine sahiptir. Bu hücreler, çepersiz veya ince çeperli, bol sitoplazmalı ve iri çekirdeklidir. Bölünme sonucu oluşan yeni hücreler zamanla farklılaşarak sürekli doku hücrelerine dönüşür. Meristem dokular, bulundukları yere veya kökenlerine göre iki grupta incelenir. Bulundukları yere göre meristem dokular apikal, uç. Meristemler kök veya gövdenin uç kısımlarında bulunur. Boyca uzamayı sağlar. İnterkalar, ara, meristemler. Sürekli dokular arasında yer alır. Özellikle yaprak tabanlarında bulunur ve boyca uzamayı sağlar. Lateral, yanal, meristemler. Çevreye paralel bölünmeler yaparak kök veya gövdenin enine kalınlaşmasını sağlar.